Şimdi soranlar çok oluyor. Ben Toska'nın heybe çantasını aldım. Ve bu şekilde çok da güzel oldu. Yani her şeyimi aldım. Ben buradaki su geçirmez çantasını kullanmıyorum. Onun yerine buraya Decathlon'un çadırı var. 4 kişilik ve 2 kişilik de şişme yatağım var. Böyle sağlam sardığım zaman buraya tam uyum sağlıyor. Heybe çantalar bu şekilde. Bir de arkaya böyle ufak Toska'nın gene 10 litrelik aldım. Ama indirimden aldığım için tek bu vardı. O yüzden bunu aldım. Bunun 20 ya da 30'u olan varsa alırsa daha iyi olur. Egzoz için de şöyle bir şey yaptım. Temu'dan aldım. Tam yola çıkacağım zaman geldi. Tam ondan sonra uymadı ama <clears throat> şimdilik işimi görüyor. Yani çantalar sıcaktan korunuyor. Bu şekilde. Yani bir kamp yapabilmem için her şeyi sığdırabiliyorum içine. Burada da 4 gündür kaldım. Çadırımı tam şu göle kurdum. Ateşimi burada yaktım. Çadırı burada bırakıyorum. Sabah Köyceğiz'e iniyorum. Köyceğiz'den Dalaman'a geçiyorum. Oradaki koylara gidiyorum. Akşam yatmadan yatmaya buraya geliyorum. Bugün 4. günüm. Burada böyle katırlar da var. Hep buradalar. 24 saat yanında otluyorlar. Tam şurada ağacın orada su var. İçilebilir su, musluk var. Her şeyle burası çok güzel. Ama buraya gelecek olan insanlar, arkadaşlar kesinlikle uyku tulumunu alsınlar. 4 mevsim çadırları olsun. Akşamları soğuk oluyor ve gündüzleri yağmur yağıyor. Değişebiliyor hava burada devamlı. Yolu asfalt ama bayağı bir virajlı. Ama biz motorcular için zaten önemli değil. Hoşumuza gider.
Bu elcik korumaları da Temu'dan aldım. Gidon yükseltmeyi de Temu'dan aldım. Telefon şarj için bunu da Temu'dan aldım. Bunu da Temu'dan aldım. Bu telefon tutucu çok memnunum. Hasanpaşa'dan aldıydım. Sulu Temu'dan aldım. Evet. Toska'nın bir de böyle koruma demiri çantaları var. Bunlar da evet çok işe yarıyor. Yani her şeyim hemen hemen içine sığıyor. Böyle manzara böyle. Burada güvenli bir şekilde kamp yapabilirsiniz. Akşamları 3-5 kişi karavancı o karşıda karavan yapıyor. Bazen buraları da işte arada bir birileri gelip çadır atıyor. Çok güzel bir yer. Burası Köyceğiz'in gölün ismini unuttum. Ne gölüydü? Ama şöyle Kartal Gölü'ne gelmeden buradan sonra bir göl daha var. O da Kartal Gölü. Buradan da 20 kilometre hemen hemen vardır. Onu asfalt, 10 kilometresi de topraktır. Yani çok güzel bir yer. Tavsiye ederim.